Uzun zaman sonra herkese merhaba. Çok uzun zaman önce son videomu çekmiştim. Aslında uzun zamandır da sevdiğim bir çocuk kitabına rastlamamıştım. Belki de bu yüzden sizlerle de paylaşamamıştım. Fakat yeni taşındığım mahallede çok sevdiğim bir arkadaşım bana kitaplığından birkaç kitap ödünç verdi. Ve bunların içinden bazıları beni çok etkiledi. Bugün sizlerle o kitaplardan birini paylaşacağım. Zaman ilerledikçe de paylaşmaya devam edeceğim. Ama öncelikle videoya başlamadan önce arkadaşıma hem teşekkür etmek istiyorum, hem selam söylemek istiyorum. Arkadaşımın adı Ekin. Ekin pazartesi günü 3 yaşına girecek ve çok güzel bir kütüphanesi var. Kütüphanesinde çok güzel kitapları var ve kitap okumayı çok seviyor. Benimle kitaplarını paylaştığı için Ekin'e buradan sizlerin önünde çok teşekkür ediyorum. Ve doğum gününü kutluyorum. Umarım hayat Ekin'e, Ekin de hayata hep güzellikler katar. Ve umarım çok güzel bir insan olur. Büyüdükçe güzelleşir Ekin de. Doğum günü kutlu olsun Ekin. <laughs> Ve bugün sizlerle paylaşacağım kitaba geçmek istiyorum. Kitabımızın adı Küçük Ağaç. Küçük Ağaç Beyaz Balina Yayınlarından çıkmış ve Loren Long tarafından yazılmış. Ama asıl benim dikkatimi çeken bu bir çeviri kitap. Türkçe'ye çeviren Zarife Biliz. Ve çevirmenin dili gerçekten Türkçenin inceliklerini bir yetişkin olarak tekrar fark etmemi sağladı. Ve çok duygusal bir çeviri dili var aslında. Şöyle küçük bir örnek vermek istiyorum size. Kumruların çıkardığı sesi dem çekmek olarak Türkçe'ye çevirmiş. Ve bu beni çok etkiledi. Çünkü bu düz mantıkla çeviri yapılmadığının bir kanıtı aslında. Ve çocuklar için de hem doğanın hem de Türkçenin güzelliklerini, inceliklerini fark etmeleri için güzel bir fırsat. Umarım böyle çevirmenler çoğalır ve umarım çevirmen <laughs> videomu izler. <laughs> Çünkü çok etkilendim gerçekten. Güzel bir çeviri dili vardı. Evet, kitabımıza gelirsek. Kitap aslında ormandaki ağaçların hayat serüvenini anlatıyor. Ama bizim hikayesini okuduğumuz küçük ağaç diğer arkadaşları gibi mevsim geçişlerinde yapraklarından ayrılamıyor. Yapraklarından ayrılamadığı için de tabii ki gelişimini kötü etkiliyor bu durum. Ormandaki hayvan arkadaşları onu uyarıyor.
Sonbahar geliyor, yanındaki diğer arkadaşları yapraklarını döküyor. Sonra kış geliyor, bütün yapraklar dökülüyor, bütün orman çıplak kalıyor ama bizim küçük ağaç o sarı yapraklarından bir türlü vazgeçmiyor. Onlara sımsıkı sarılıyor. Hatta ormandaki hayvan arkadaşlar ona hadi küçük ağaç artık sen de diğerleri gibi yapraklarını dök dediğinde daha çok sarılıyor yapraklarına. Ve bu yüzden de ormandaki diğer ağaçlara göre gelişimi yavaşlıyor ve bir süre sonra duruyor. Yaz geliyor, bahar geliyor, sonbahar geliyor, kış geliyor. Ama bizim küçük ağaç ilk yapraklarından bir türlü vazgeçmiyor. Sonrasında ama çevresine bir göz gezdirince bakıyor ki kumruların sesi artık ona daha uzaktan geliyor. Çünkü diğer ağaçlar boyunu çok aşmış. Sincaplar artık onu tercih etmiyor oynamak için. Ve yaprakları çok kötü görünüyor. Artık sararmaktan kararmaya doğru geçiyor. Ve o zaman yapraklarından kurtulmaya karar veriyor. Üzerindeki son yaprağı döktüğünde kışın soğuğunu ilk defa hissediyor. Sonra yaz geliyor, bahar geliyor, sonbahar geliyor ve bizim küçük ağaç artık küçük bir ağaç olmadığını fark ediyor. Doğanın dengesine, doğanın akışına ayak uydurduğunda gelişimini tamamladığını, diğer arkadaşları gibi büyüyüp serpildiğini fark ediyor. O da artık ormanın koca ağaçlarından biri oluyor. Ve bu kitapta aslında bir yetişkin olarak beni etkileyen ya da benim anladığım şu: bazen bırakmak bize zor geliyor. Çevremizdeki insanlar bize bu sana zarar veriyor dediğinde bazen onları duymazdan geliyoruz. Bazen onlara kötü gözle bakabiliyoruz, yanlış anlayabiliyoruz. Bazen bir şehir, bazen bir insan, bazen bir yemek, bazen bir alışkanlık bize kötü geliyor. Ama biz alıştığımız için ya da onsuz olamayacağımızı düşündüğümüz, buna inandığımız için bir türlü bırakamıyoruz. Bu yüzden hayatın akışına tıpkı küçük ağaç gibi geç kalıyoruz. Çevremizde yola bizimle başlayanlar büyüyüp serpiliyor.
Gidiyor, gelişiyor, kendi hayatının akışında akmaya devam ediyor, ilerlemeye devam ediyor ama biz durduğumuz yerde duruyoruz. Bunu bazen çok geç fark ediyoruz. O yüzden alışkanlıklarımızdan vazgeçmek bazen bize iyi gelebilir. Bazen bir durup etrafımıza bakmak bize iyi gelebilir. Bazen sıkı sıkı tuttuğumuz şeylerin gerçekten sıkı sıkı tutmaya değer olup olmadığını fark etmek, bunu bir düşünmek bize iyi gelebilir diye düşündüm bu kitabı okuyunca. O yüzden tutunduğumuz şeylere dikkat etmek gerekiyor. Tutunduğumuz insanlara, tutunduğumuz alışkanlıklara, çok sevdiğimiz yiyeceklere, her şeye gerçekten sıkı sıkıya tutmamız gerekiyor mu acaba diye. Ya da gerçekten bırakmamız gerekiyor mu? Bazen yanlış şeyleri de bırakabiliyoruz. Tam tersi de olabilir. Bana bunları düşündürdü. Umarım okursunuz, umarım beğenirsiniz, umarım bir çocuğa hediye edersiniz. Çok sevinirim. Bu kitabın çocuklara ulaşması beni çok mutlu eder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım daha sık video paylaşacağım bundan sonra. Çocuk kitapları okumak benim ruhuma şifa gibi geliyor. Umarım siz de ruhunuza şifa veren şeylerle bir an önce karşılaşırsınız. Görüşmek üzere.